Arkadaşlar bugün kim yaramaz, kim değil, kim mızmız, kim mızmız değil, kim babacı, kim anneci çekiyoruz.
Bugün kim yaramaz?
Annem söylüyor. Anne söyle.
Başlayalım.
Evet, başlıyoruz. Kim futbol sever? Tabii ki de Eymen.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.
İçine girdi değil mi?
Kim kim araba sever?
Daha
İkiniz de.
Hmm. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.
Lütfen.
Kim dakikada bir video çekmek istiyor? Kim dakikada bir video çekmek istiyor? Tabii ki de Eymen.
Ben de istiyorum.
Senin kendi kanalında sadece bir tane video var.
Ben bir tane.
Arkadaşlar Seymen'in kanal- kanalına da abone olun. Seymen Aras ismi. Abone olun. <laughs> Bir tane uzun videosu var, çok bebeklikten kalma. Seymen o zaman bebecik.
Kim uykuyu daha çok seviyor?
Ben.
Hadi.
Yo. Kim? Ben seviyorum.
Ben de seviyorum lan.
Ben de soruyorum. <laughs>
<laughs>
Saat yedi buçukta uyanmak güzel ama.
Kim yatmayı seviyor?
Ben
Ben.
Gün boyu hep yatsın istiyor.
hep yatarım.
Ben de.
Ben şu kırmızı koltukta yatmadığım gün yok.
Ben de.
Hadi Seymen de. Kim mızmız? Seymen.
Ya dur dur.
Ya Seymen sen ne yapıyorsun? Üflüyorsun suyun içine.
Kim yaramaz?
Yapıyorsun.
Kim yaramaz? Seymen, sudan çıkamıyorsun Seymen. Kim babacı?
Ben.
Ben.
Kim anneci?
Seymen.
Evet.
Hadi ben de batayım.
Kim deney yapmayı seviyor?
Seymen. Videodan önce böyle arkadaşlar suya batıyoruz ve kağıtlar yapışıyor. Yapıyor. Ben de.
Evet, bitti. Seymen bayağı saçlarını kurulalım.
Arkadaşlar hemen o
Oğullarıma like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın oğullarımı.
beğenmeyi unutmayın.
Abone olun.
Unutmayın he. Abone olun. Seymen'in kanalında da abone olun.
Ver, biri arıyor, ver.
Geçtik.